Ülke olarak vatandaşımıza çok güzel sahip çıkıyoruz.
Kimi de Etiyopya'dan getirildi.
İsmim Ali Ünal, yurt dışında kalıyorum, çift vatandaşım.
Geç kalınmış yollar ama bitirmedi bu yolları.
Birinci ayın 21'inde gezmek için Türkiye'ye geldim. Sonradan da 3. ayın 15'inde, Mart'ın 15'inde geri döneceğim.
Yolların yapımının
Bu hastalık, korona virüs çıkınca uçaklar durdu, uçaklar çalışmıyor.
Yol yapmak herkese nasip olmuyor.
Başka da gidecek imkanımız yok.
İnşallah 20 Nisan olarak acil kısmı açıldı.
Hollanda'da.
Karaismailoğlu.
Çocuklarım, evim var orada, satın alma evim.
Nisan'da açılışı yapılacak
Çocuklarım orada, eşim orada, torunlarım hepsi, bütün ailem orada.
Başakşehir Şehir Hastanesi'nin
Bir ay durayım gideyim dedim, onda gidemedik.
yol yapım çalışmalarını yerinde
Hükümet bir kanun çıkardı, 65 ve üzeri dışarı çıkamayacak diye.
Şehir Hastanesi'nin
Zaten ondan önce ben kendimi eve izole ettim.
açıklamanın ardından
Yalnızım, başka burada kimsem de yok yardım edecek.
Bakan
Dışarı çıkamıyorsunuz.
Evin içinde hapishane gibi dolaşıyorum öyle.
Belediye işin
Başka konuşacak şey diyecek kimse de yok.
tamamı 20 Mayıs'ta açıldığında
Şu mağdur durumdayız. 3 gündür ekmeğim yok evde. Ben bakkala da gidemiyorum.
Orta Asya'dan Anadolu'ya
Yurt dışına gideceğim, uçaklar uçmuyor.
diriltmektir Bozkır'da.
Öyle kaldık burada.
Denilince sağlam
Günlük telefonla görüşüyorum onlarla da.
Durum nasıl?
Onlar da şeydeler, karantina mı diyorlar, evde çıkmıyorlar dışarıya.
koymaktır. Şanlı tarihinden aldığı güçle
Çocuklarım hepsi evdeler, torunlarım okullarda zaten tatil orada.
göz dikmektir.
Bir şeye faydası olmuyor görüştüğümün ki telefonda.
Dimdik durarak
Orada ailemin yanında olsaydım hiç olmazsa orada burada yalnız bekleyeceğimi orada beklerdim.
Sevgili seyirciler, yurt dışında
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı geldi. Bakan Selçuk, 93 ilacı daha geri ödeme listesine aldıklarını açıkladı.